İttekû şirkel asgar. En küçük şirkten sakının. Kâlû ve meşirkül asgar. En küçük şirk nedir? Kâle riyâ. Gösteriştir buyurdu. Bu efendim şirk. İnne şirke fî ümmeti. Benim ümmetimde şirk yani Allah'a ortak koşmak. Ne manada? Gösteriş manasında bu. Gavur olma manasında değil. Günahkarlık bu. Ama işte başkasını da varsayıp da onu da hesaba kataraktan efendim niyetine girmek, katmak. Buna deniyor. Ehfâ min debîbin nemli. Filleyleti zalmâ alâ sahrati sammâ. Karanlık gecede düz kayanın üzerinde gezen karıncanın ayak sesinden daha gizli gezer ümmetimin içinde diyor. O zaman sahabe dedi ki böyle bir şeyden nasıl kurtulacağız? Resulullah da buyurdu ki bunun gizlisini, açığını, küçüğünü, büyüğünü. Elâ edullukum alâ mâ yezhebu bihi. Sagîri ve kebîr, celî ve hafî. Gizli, açık, küçük, büyük şirkten, riyadan hiçbir eser bırakmayacak. Bunun tümünü giderecek bir dua size öğreteyim mi? Buyurdular, ne demek? Bütün derdimiz bu yani. Herkes bundan çekiyor. O zaman bu duayı öğretti. Allahümme ne'udhu bike min en üşrike bike şey'en ve ene alem ve estağfiruke limâ lâ alem inneke ente allamul guyûb. Üç kere bunu okusa şirkten bir eser riyadan kalmaz. Ama manayı da düşünse tam ihlas. Ama adam bunu da okurken gösteriş yaparsa o başka tabii. Şş, bana bak, sen bu duayı biliyor musun? Ne cahil adamsın ya. Bak sana ben okuyorum her gün falan. Ha bu da riya şimdi. Yani o da ayrı bir dert yani şimdi. O birbirine fasit daire yani. Öyle olmaz. Ama insan bunu okurken mana düşün. Ya Rabbi, ben herhangi bir şeyi sana ortak koşmamdan sana sığınırım. Ben biliyorum ki senin ortağın yok. Ben bile bile nasıl sana bir şey ortak ederim? Benim karım görse ne olacak? Çocuk görse ne olacak? Büyük görse ne olacak? Cenneti yok, cehennemi yok. Ben sana nasıl bunu ortak koşarım? Bundan ne sevap umarım? Bu bana ne verebilir? Ya Rabbi, bilmeden bir şeyler karışırsa da senden af isterim, istiğfar ederim. Bilerek yapmam ama. Bilmeden bir şey düşünce gelir falan. Sen her gaybı gizliyi bilensin. İşte bu dua bak, manaya bak. Üç kere okusa bu şirki temizler. Resulullah öyle buyurur sallallahu aleyhi ve sellem.